Başarı tanımı çok kişiye özel. Mesela ben bazen şöyle bir soru soruyorum çalıştığım kadınlara, diyorum ki başarılı olduğunuzu nereden anlarsınız? Şimdi böyle bir soru sorduğumda herkes farklı cevap veriyor ve kendine göre cevap veriyor. Örnek veriyorum. Şimdi sana sorsam sen başka bir şey söylersin. Senin eşine sorsam başka bir şey. Benim eşim. Herkesin başarı tanımı kendine özel. Şimdi başarılı mısın değil misin desem evet hayır gelir. Ama derim ki yani başarılı olduğunu nereden anlarsın? Kendi başarını tanımını nasıl yaparsın diye sorduğumda o zaman herkes kendine özel veriyor. Şimdi kimisine göre başarı, ben bir işi yaptığımda, o iş insanlara fayda sağladığında ben kendimi başarılı hissetmiş olurum. Para çok da önemli değil diyebilir. Ya da başka biri, ben bir iş yaptığımda insanlara fayda sağlar ama bir taraftan da para kazanmaya başlıyorsa o girişim başarılı demektir bana göre der. Ama şunu çok duydum. Ben bir iş yaptığımda insanlar fayda sağlar, başarı, para kazanır, evet başarı, ama ben kendim içimde o işi yaparken mutlu olduğumda, tatmin olduğumda belki bir süre para da kazanmam, belki insanlar da aman ne güzel de yapmışsın demez, bir şey demez, takdir etmezler ama ondan bir sonuç görenler vardır ama ben en başta çok mutluyumdur bu işten, o zaman kendimi başarılı hissederim der. Bunu çok duydum ben. Dolayısıyla başarı tanımımız çok önemli. Mesela şuna dair sözler çok vardı. Yani sonunda ulaşılmak istenen, tabii ki bir girişimde ulaşılmak istenen nokta nedir? İyi bir kar getiriyor olması ve ondan karlı bir şekilde, yani kazancın dışında kar ediyor olmak. Ve ondan sonra işi büyütmek, belki başka işlere geçiyor olmak. Ama en baştaki zamanlarda bu kazanma bir süreç olduğu için o süreçte kazanamayınca ya da daha doğrusu kar etmeyince diyelim, kazanma bir şekilde başlar ama o kazanma sürecinde, kar etme sürecinde işte o süreçteki sonuca odaklı kişiler sürecin keyfini süremedikleri için, içte kendi tatminini yaşamadıkları için zannediyorlar ki girişimleri başarısız. O süreci geçiriyor olmak çok kıymetli. Eğer o süreci içte tatmin, kendi yaptıklarını mutmain bir şekilde geçiriyorlarsa zaten sonucunda da o iş bir insanlara fayda sağlıyorsa, yani bir girişim insanların bir ihtiyacını karşılamak için vardır. O ihtiyacı karşılıyorsa o zaman hem siz tatminsiniz hem ihtiyacı karşılıyorsunuz. Dolayısıyla para kazanmaya başlayacaktır. Yani ihtiyacı karşılayan, doğru sunulan ve kişiyi memnun eden bir girişim para da getireceği için her anlamda başarılıdır. Yani biz başarıyı nereye koyuyoruz? En başta nereye koyuyoruz girişimin ilk yıllarında? Sonra ama mesela kadınlar bazen şunu yapabiliyorlar. Erkeklerde de vardır da. İşte 6 ay içerisinde bir şey kazanamıyorsa kendisini başarısız görüyor.
Diyorum ki yani kâra geçmek 2 sene beklemeniz çok önemli. Bazı işlerde 5 yıl ihracatta, ithalatta, başka konularda, sanayi işlerinde belki 5 yıl, startuplarda, yani 2 yılı bekleyemeden 3 ay, 6 ay içerisinde kazanamadığı için ya da kâr edemediği için, insanlar çok büyük dönüşler yapamadığı için kendini başarısız zanneden o kadar çok kadın var ki ve işi bırakan, ümitsizliğe düşen. Şimdi tabii ki şu var, bir zaman vermek önemli ama o zamanı verirken de acaba doğru yere mi dayadınız merdiveni? Çünkü merdiveni yanlış duvara dayadıysanız sonunda zaman da verseniz çıktığınız yer yanlış yer olacaktır. Ama merdiveni doğru yere dayadıysanız o zaman o çıkmayı gerçekleştirdikten sonra doğru yere belli bir süreç içerisinde ulaşacak. Yani